Değerli izleyenlerim, etme bulma dünyası. Evet, çalma kapıyı, çalarlar kapını. Mısır'da halk ayaklandı. Arap Baharı'ndan itibaren özellikle Afrika'da ve dünyada mazlum milletlere tekrardan önemli bir umut ışığı olması beklenen Mısır'da özellikle Mursi ile demokratik hayata geçilmişti. Mursi ile beraber Türkiye-Mısır ilişkileri zirve yapmış. Tabii ki bu durumdan İsrail, A B ve A B D endişelenmişti. İşin ucunda Doğu Akdeniz değil, tamamen Akdeniz'deki hakimiyet geliyordu. Özellikle Mısır'ın ve Türkiye'nin karşı kıyılarıyla yapacakları bir M E B anlaşması veya Akdeniz'de iki güçlü donanmanın yapacağı bir ittifak İsrail'i ve diğer A B ülkelerini zayıflatacak ve hareket kabiliyetlerini düşürecekti. Çünkü Türkiye son geliştirdiği örneğin donanma teknolojisini ve uyumlu durumunu Mısır'la paylaşacak. Mısır da tabii ki kendi kazanımlarını ve zenginliklerini Türkiye ile paylaşacaktı. Bu durumun olmaması için her türlü entrikaya varan çalışmalar, Mısır'daki demokrasi kültürünün gelişmemesi ve özellikle devlet kurumunda halkın kendisini ifade edebilecek kadrosal olgunluğa ulaşmaması, bakın her şeyin nedenini anlatmamız gerek. Bu olgunluğa uğraşmaması, halkın demokrasi bilincinin ve sandığa çıkma bilincinin süreyen ve her an mikro anlamda oluşmaması nedeniyle Mursi hükümetine Sisi dışarıdan aldığı destekle müdahale etti. Tabii ki bu müdahale nasıl gelişmişti? O zaman da belli eylemciler, belli özgürlüklerin kısıtlandığını, belli oranda düştüğünü belirterek ayaklanmışlardı. Ve bu ayaklanma neticesinde özellikle Batı medyasının ve birçok özellikle İsrail medyasının veya İsrail destekli dünyadaki bu medyanın bunu abartması ve halkı içeriden kışkırtan ajanlar vasıtasıyla Mısır karış-, karıştı ve bunun sonucunda bu karışıklığı bahane eden Sisi meydana çıktı. Oysa Sisi ne yapıyordu? Mursi'nin karşısında el pençe duruyor ve özellikle sadık bir genelkurmay başkanı gibi gözüküyordu. Ama onun yanında otururken kafasında binbir tilki oynuyordu. İşte Sisi, işte Yiğit Mursi. Mursi'ye yaptığı ve hapishanede uygulattığı işkenceler, bunun yanında tecritler Avrupa Birliği'nin umurunda bile olmadı. İnanın sade bir vatandaştan bahsetmiyorum. Mursi'den bahsediyorum. Evet, Avrupa Birliği Mursi'ye hapishanelerde yapılan işkenceyi ve kendisine ilaçların verilmeyişini ve her türlü nobranlığı, dobranlığı, zorbalığı Avrupa Birliği görmedi bile. Sisi zulüm ile abad olamayacağını ve halka zulüm ile hakimiyet tamamen kurulamayacağını anlamaya başladı. Evet, Mısır'da ayaklanmalar var.
yirmi beş şehirde ve birçok köyde, kasabada insanlar ayaklandı. Bu bir özgüven verdi. Birçok devlet kuruluşunun veya Mısır polisinin araçları kundaklandı veya ele geçirildi. Bunun yanında birçok yerde Mısır polisinin devriye bile atamadığı söyleniyor. Şimdi gel gelelim Mısır'daki darbede Muhammed Ali dışarıdan bir aktivist, bir artist dışarıdan bağlanarak özellikle Sisi'nin yıkılmasıyla alakalı, o da muhalif. Bakın, toplumda belli bir e, depreşme olduğu zaman özellikle bu totaliter ve askeri darbeyle gelen Sisi gibi zihniyetlere toplum dur diyeceği zaman birçok muhalif grup buna karşı çıkarlar. İttifak halinde olurlar. Tabii ki bunun sonucunda birçok muhalif grup, bunun yanında İhvan da var, ayaklandı. Bu ayaklanmayla beraber Sisi tabii ki ne yapacağını şaşırdı, panikledi ve yardım istedi. Yardım istese ne olacak? Darbeci Sisi karşıtı gösteri gitgide büyüyor. Halk korku duvarını aşıyor. Yani o mazlum, o yiğit, o iyi kalpli, o güzel e, Cumhurbaşkanı Mursi'yi deviren Sisi, onu işkencelerle hapishanede ve e, özellikle duruşmada e, rahatsızlanarak yere düşmesi ve ambulansla kaldırılmayışı bir nevi e, Mursi büyük bir cinayete kurban gitti. Bunlar olurken Sisi ebedi kalacağını sanıyordu ama mazlumun ahı kalır mı? Çıkar aheste aheste. Diyeceksiniz Yunanistan'la da M E B imzaladı, gitti ama kazığı attı. Şunu söylemek istiyorum. Mısır eğer rejim değişikliği yaşarsa Doğu Akdeniz'de Türkiye Mısır'la yepyeni bir sayfa açabilir. Dedim ya, muhalif gruplar çeşit çeşit ama Türkiye ile iyi geçinen ve Türkiye ile dost olan bir yönetimin başa gelmesi İsrail'in kabusudur, Avrupa Birliği'nin kabusudur, Amerika Birleşik Devletleri'nin kabusudur. Ama bazen kaderi Allah'ın izniyle halklar çizer. İşte Sisi'nin yıkılması, Mursi'ye yaptığının, bu zulmün kendisini bulması hiç de uzak değil. Çok yakında bir hafta içerisinde Tahrir Meydanı dolar, Mısır ve Yunanistan arasındaki imzalanan bu M E B anlaşması çöpe gider. Bu kadar net söylüyorum. Özellikle Türkiye ile Mısır Sisi döneminde belli istihbari ve bürokratik anlamda görüşmeler gerçekleştirdi. Özellikle Türkiye Mısır'a darbeci olduğu için ördüğü duvar ve benzeri etkenlerle bu iş zirvede kenetlenmese de son dönemde işbirliği vurgulandı. Ama Türkiye şu anda Mısır'da olan bu gösterileri dikkatle izliyor. Özellikle halk Sisi'nin gitmesi için çok iştahlı. Şimdi bu durumun başka bir yönüne de el atalım isterseniz. Evet, Libya'da karşımızda bir Mısır gördük değil mi?
Kendi rejimini tehlikede görüp ihvancı bir yönetimin Libya'nın doğusuna da hakimiyet kurup Mısır'la sınır olmasını hazmedemeyen Sisi'nin şimdi olanları görünce tabii ki nutku tutulmuştur herhalde. Çünkü artık halk ayaklandı. Halk bu fakirliğe dayanamıyor. Halk bu haksızlığa dayanamıyor. Ve özellikle bu haksızlığın bitmesi için elinden gelen her şeyi yapıyor. Çok büyük tepki gösteriyor. Haklı mı? Haklı. İşte bu vesileyle Türkiye'nin özellikle Mısır'la yepyeni bir M E P anlaşması için bir şansı çok ama çok var. Hafter için de iş kötü. Kuyruğu dik tutmak isteyen Sisi Hafter'i Mısır'a çağırıyor. Veya başka bir açıdan değerlendirelim. Hafter Sisi gitmeden alabileceğim alayım Mısır'dan diyor. Güzel bir açıklama değil mi? Evet, böyle bir açıklama. Dostlar bizi düğünde görsün misali. İçleri dertli. Mısır'da Sisi'nin her an koltuğu gitmesine kesin gözüyle bakılıyor. Öyle böyle ki çığ gibi büyüyen bir halk ayaklanması Sisi'nin ördüğü korku duvarını çoktan aştı. Bir üzülen de İsrail. Neden mi? Çünkü İsrail Sisi ile bir B A E gibi ve birçok yer gibi ittifak halinde. İsrail ne derse Sisi onu uyguluyor. Sina Yarımadası'ndaki tutuk durumu, Mısır'ın oradaki DAEŞ göstergesi çerçevesinde İsrail'e neredeyse orayı peşkeş çekmesi affedilir bir durum değil. Bunlar yenilir yutulur değil. Özellikle Mısır halkındaki fakirlik, kişi başına düşen gelirdeki çok düşüklük, özellikle bir ekmek, bir buçuk ekmek bulup dört kişilik ailenin bayram etmesi ve bu sayının sıkı durun ama milyonları bulması çok vahim değil mi? Mısır'ın bazı bölgelerinde küçük bir tahin parçası ve bir ekmek parçasını almak için binlerce insan sıraya giriyor. Bunları biliyor muydunuz? Geliri bir doların altında milyonlarca insan var günlük, evet. Günlük geliri bir doların altında Mısır'da milyonlarca insan var. İşte bu kadar fakirin olduğu bir yerde halkın darbeci rejimin bütün parayı silahlara dağıtması, Libya'daki darbecileri desteklemesi artık bu işin çığırından çıktığını gösteriyor. Yayınlarımızda ne dedik? Yayınlarımızda söyledik ki Mısır'ın özellikle Libya'ya karışması, Türkiye'yi karşısına alması, Yunanistan'la deniz alanlarının taviz verilerek paylaşılarak peşkeş çekilmesi ve Doğu Akdeniz'de ve birçok yerde özellikle mazlum ve güzel devletleri sahiplenen Türkiye'nin karşısında olması ve Mısır'ın kapalı kutu haline, kapalı bir rejim haline gelmesi halkı bıktırdı. Artık iyi günler yakın diyoruz. Mısır gibi güçlü bir devletin Mursi kadar olmasa da Türkiye ile iyi geçinen ve Türkiye ile düşmanca tutumları reddeden bir yönetimin gelmesi de hiç de uzak değil. Buradan sesleniyoruz. Mursi rahat uyu. O güzel ruhun rahat uyusun. Yana, sana yapılan haksızlıklar, seni üzen durumlar son bulsun. Artık üzülme. Seni destekleyen, yürekten sana bağlı güçlü neferler var.
Hiç üzülme. Artık bu konuda sana zulmedenlerin de hesaba çekileceği bir dönem aralanıyor. Evet Cumhurbaşkanı Mursi, sen Mısır'ın gerçek bir cumhurbaşkanısın. Halkın seçtiği ve dünyadaki Müslümanların gönlünde bir cumhurbaşkanısın. Şehitler ölmez, biz seni ölür görmedik. Evet değerli izleyenler, Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de ekonomik ve siyasal anlamda güçlü bir destek olacağı Mısır için neden olmasın diyoruz. Ayaklanmaları destekliyor ve bir an önce güçlü, demokratik ve güzel bir rejimle Mısır'da bir yönetimle Türkiye'nin güzel görüşmelerle ilişkilerini geliştirdiği bir dönem bekliyoruz. Güzel bir Mısır, halkı ve ülke güzel, güzel yönetimli olsun istiyoruz. Güzel yönetimli bir Mısır, güzel yönetimli bir Türkiye'nin birleşmesi birçok dengeyi değiştirir. Bakalım Sisi rejimi ne zaman çökecek? Çok yakın diyor otoriteler. Gelen bilgiler de böyle. Bakıp göreceğiz. Sisi, bavul hazır mı? Muhtemelen hazırdır. Sisi, uçağın hazır mı? Muhtemelen hazırdır. Bakalım nereye kaçacak. Evet değerli izleyenler, kanalımı izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atıp lütfen arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.